Ben yıllarca bu anın özlemiyle yaşadım biliyor musun? Yaşadığım onca acıya rağmen kurduğum tüm hayallerde sen vardın. Ben her mutluluğumu seninle birlikte paylaştım. Ve yaşadığım her acıda yanı başımda olan omuz hep sen oldun. Bu benim rüyamdı Pelin. Şu an o kadar mutluyum ki.
Bana şiirler yazan, bana bu güzellikleri yapan adam tam karşımda duruyor şu an. Ve gözleri sadece beni görüyor. Ben başka ne isterim ki?
Ben bundan sonra sadece tek bir şey istiyorum. Birbirimizden sakladığımız hiçbir şey olmasın. Bu ilişkiye hiçbir şey zarar versin istemiyorum.
Sinan, öyle bir şey yok ki zaten.
Biliyorum. Ama benim var. Pelin, bak inan bana bir türlü denk getirip söyleyemedim. Pelin bizim...
Sinan! Çek ellerini kızımın üstünden.
Baba, baba ben açıklayabilirim. Gerçekten konferans erken bitince ben de buraya uğrayıp...
Sen bir sus kızım. Senin hiçbir şeyden haberin yok.
Bakın Rıza Bey, lütfen yanlış anlamayın. Yani Pelin buraya sadece bana yardımcı olmak için...
Sen hele hiç ağzını açma. Sahtekar herif.
Baba nasıl laf o? Niye öyle şeyler söylüyorsun ya?
Bizim orada böyle lönk diye söylenir kızım. Gizlenmez. Kaypaklık edilmez. Eğer evliysen evliyim diyeceksin.
Bakın Rıza Bey, kimden ne duyduğunuzu bilmiyorum ama...
Rüzgar'la evli olduğunu duydum.
Baba, sen yanlış anlamışsın. Rüzgar başkasıyla evli.
Dedesi söyledi kızım. Bu herif Rüzgar'la evliymiş.
Alyans mı?
Evet. Alyans.
Evlisiniz yani.
Yani şöyle Pelin, hmm, biz değil. Ben evliyim.
Dedesi her şeyi bir bir anlattı. Kızınız aradan çekilsin dedi. Ben hayatımda hiç bu kadar rezil olduğumu bilmiyorum.
Sinan.
Pelin, bak, inan bana bu konuyu sana açıklayacaktım.
Rüzgar evli olduğunu söylediği zaman yalan mı söyledi bana?
Rüzgar sadece senin üzülmemen için.
Ne üzülmemesi ya? Ne demek üzülme diye? Ne demek? Ya çocuk mu var sizin karşınızda ya? Senin içindeki ne bitmez bir öfkeymiş ya. Ne bitmez bir öfkeymiş yıllarca içinde taşıdığın. Hadi onu da geçtim. Her şeyi geçtim. Sen bize nasıl kıydın Sinan? Nasıl kıydın?
Pelin bekle. Pelin bekle, ben sana hiç kıyar mıyım? Pelin!
Kızımdan uzak duracaksın. Bitti.
Allah kahretsin!
Şefim, neredesin?
Bana biraz müsaade eder misin?
Edemem. Şefim, yarışmanın uluslararası ayağını yapacak yetkili arkadaş sizi bekliyor. Bazı prosedürleri imzalamanız gerekiyor.
Bak çok az bir işim var, onu halledeyim geleceğim.
Şefim, adamın uçağı var zaten, zor bekletiyoruz lütfen.
Tamam ya, sen de üzme artık kendini. Hadi.
Aa baba ben şey yaptım ya, küpelerimi unuttum. Gidip alayım hemen.
Okay. Have a nice trip. Teşekkürler.
Sinan Şef, ben de seni arıyordum.
Ee, müsaade ederseniz biraz işim var.
Ama bu haftaki yazım yarışma ve senin üzerine. Birkaç fotoğraf çektirelim mi afişin önünde?
Tamam ama acele edersek.
Nereye koydum ben bu küpeleri?
Şefim gülümsersek. Tamam. Çok iyi. Yalnız bir de buraya bakalım. Oldu. Tamam.
Tamam, e, eğer bittiyse ben müsaadenizi...
Şefim sizi bir de yalnız çekebilir miyim?
Yarışmaya tam bir sayfa ayıracağız. Bu görseller bize orada lazım olacak.
Tamam. Çok güzel. Bir de öteki tarafınıza geçer misiniz? Tamam. Tamam. Güzel. Birkaç tane daha alacağım.
Şefim ben tamamım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sinan Şef belli ki çok acelem var gerçekten. Hadi sen git. Daha fazla tutmayalım biz seni.
İyi günler.
Birisine baktıysanız o da boşaltıldı.
Yalnızsın şampiyon.
Ne oldu Kerem? Yenilgiye doyamadın mı?
Ben yarışmayı çoktan unuttum. Sana neden yalnız olduğunu soruyorum.
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Kız ağlıyordu. Yanında babası vardı.
Hele burası seni hiç ilgilendirmez.
Belli ki ayrılmışsınız.
Bak Kerem. Şansını zorluyorsun.
Belli belli. Demek ki artık rahatça çiçek gönderip Pelin'le buluşabilirim.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Lan sen benim Pelin'ime, benim sevgilime nasıl çiçek yollarsın?
Tamam anladım Sinan. Özür dilerim.
O kız benim karım olacak lan. Karım! Nasıl buluşursun onunla?
Tamam. Anladım Sinan, özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.